أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Suretul Hucurat medeniyetun ve ayatuha semane aşere ayeten. on sekiz ayettir. Beyne yedey sure, sureye başma, başlamadan evvelki bilgiler, ön bilgiler. Hazi suretul kerimetu medeniyetun. Ha, bu değerli sure medeni, medenidir. Yani hicretten sonra inmiştir. Ve hiye bu sure, sure-i celile ala vecazetiha kısalığıyla beraber, kısalığıyla beraber suretun celiletun, dahmetun, büyük bir suredir. Azimdir. Yani ha, yani tetadammenu hakaikat terbiyetil halide içeriyor. Hakaikat terbiyetil halide, ebedi terbiyenin hakikatlerini, gerçeklerini ve usesel medeniyetil fadile, üstün medeniyetin temellerini, uses, yani temel, esaslarını, medeniyetil fadile, üstün medeniyet. Hatta semmaha ba'dul müfessirin suretel ahlak. Ha, öyle olmuş ki bu bazı müfessirler buna suretel ahlak, ahlak suresi, yani üstün ahlakları, e, terbiyeyi bize öğretiyor. İbtede'et suretul kerime, bu değerli sure başlamış bil edebir rafi, yüksek edeb, e, edebli olmayı. Ellezî o edeb ki eddeballahu eddeballahu bihil mu'minin. Allah o edeble müminleri edeplendirmiş. O yüksek edeb. Ha, yani Allah müminleri edeplendirmiş. Tücahe şeriatillah ve emri Resul. Ha, tücah karşı, mukabil. Allah'ın şeriatının önünde ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emrin önünde, emrin karşısında nasıl olmak lazım? Ha, şeriatın karşısında, şeriatın tücah emam önünde ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emrin önünde nasıl olmak lazım? Onu bize öğretiyor. O edebi ve huve o işte budur. Ella yubrimu emren. La yubrimu emren. Hiçbir şeyi ibram etmeyecekler. Yani karar vermeyecekler. Ev yubdu ra'yen veya bir görüş izhar etmeyecekler. Ev yahdu hükmen veya bir hüküm vermeyecekler fi hadreti Resul sallallahu aleyhi ve sellem min huzurunda hatta yesteşiruhu onunla istişare edinceye kadar ve yestemsiku bi irşadatil hakime onun hikmetli irşadlarını Tutuncaya kadar. Yani kendi kendine karar vermemek. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den önce hüküm vermemek, onu beklemek, ondan önce görüş bildirmemek, bence budur, yok öyle bir şey. Ha, şeriata karşı, Allah'ın emrine karşı, Resulullah'a karşı görüş, ha, kendi, kendi görüşünü bildirmek, ondan sonra mantık yürütmek, yok böyle bir şey. Ha, yani edep budur yani. Şeriata karşı ve Allah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emrine mukabil ha, e, ne olmak lazım? Ella yubrimu emren. Hiçbir şey ibram, yani kat'i bir karar vermek. Ev yubdu re'yen, ha, bir görüş izhar etmek. Ev yahdu hükmen veya bir hüküm vermek fi hadreti Resul sallallahu aleyhi ve sellem'in huzurunda. Hatta yesteşiru, onunla istişare etmeyince kadar. Ve yestemsiku bi irşadatil hakime, onun irşad, o tevcih, yönlendirmeleri, hikmet yönle, hikmetli yönlendirmelerine istimsak edinceye kadar, yani tutununcaya kadar. Ya eyyühellezine amenu la tukaddimu beyne yedeyillahi ve resulih. Allah ve Resulünün önünde hüküm vermeyin. Allah ve Resulünden önce görüş bildirmeyin. Vettekullah. Yani Allah ve Resulünü bekleyin. Herhangi bir meselede, bir hükümde Allah ve Resulünün kararı neyse odur. Allah'tan korkun, yani Allah'a karşı gelmekten sakının. İnnallâhe semî'un alim. Her şeyi işiten, her şeyi bilendir. Sümme entekalet ila edebin ahir. O sure başka bir edebe intikal etti. Ve huve nedir? Hafdu savti. Sesi alçaltmak, sesi, ses tonunu değil mi?
Düşürmek, düşürmek.
Hı?
Düşürmek.
Düşürmek, ses tonunu düşürmek. İzâ tehaddesu ma'ar Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Ne konuştukları zaman. Niye? Ta'zimen li kadri şerif. Onun üstün kadrini, değerini, nasıl söyle, değerine karşı saygılı olmak için, saygı etmek için, onun değerini, onun, nasıl söyle, hı?
Tazim etmek. Tazim etmek.
Ona tazim etmek için, ve ihtiramın, hürmet etmek için makamı sami, onun yüksek makamına, sami, ali. Fe innehu, çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem leyse kâmetin nas. Yani öyle sıradan bir insan gibi değil, sıradan bir insan gibi değil. Ha. Bel huve Resulullah, Allah'ın Resulüdür. Evet. Özel elçisidir. Ve min vacibil mu'minin, müminlerin farzıdır, vacip görevidir. En yeteeddebu ma'ahu. Onunla edebli olmaları fil hitabi. Ha, onunla konuşunca ma'at tevkir ve ta'zim ve iclal. Tevkir, saygı, tazim, ha, ya o da saygıdır. İclal, ha, ona söyle saygı göstermek, onu saymak, onu söyle tazim etmek. Ya eyyühellezine amenu la terfa'u asvatakum fevka savtin nebi. El ayet. Ey iman edenler, sesinizi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sesinden e, yükseltmeyin. Sesinizi onun sesinin üzerine çıkarmayın. Ses tonunuzu yükseltmeyin onun karşısında. Ve minel edebil has ilel edebil am.
Tentekil sure li takriri daim müctemel fadıl. Bu özel edebden bir de edebi amme, yani genel genel e, kurallar e, intikal etmiş sure. Niye? Li takriri daimil müctemel fadıl. Aa, takrir yani oturtmak için daimi temellerini. El müctemel fadıl üstün bir toplum, üstün bir toplum, ahlaklı bir toplumun temellerini kurmak için. Yani genel olarak nasıl olmak lazım? فَتَأْمُرُ الْمُؤْمِنِينَ. Bu sure-i celile müminlere emrediyor. Bi ademi semâ'i lil işaat. Bak, bak. Ademi semâ, e, kulak vermemek, lil işaati yaygaralara. Yani evet, işaat yani evet. Birisi bir şey yayıyor, hemen onu e, itibar etmemek lazım. Ha, ve te'muru sure-i celile emrediyor. Sonra bir tesebbuti minel enba'i vel ahbar. Tesebbut araştırma, araştırma. Minel enba'i haberleri. Birisi bir yerden bir haber verdi mi, ha, onu iyice bir araştırmak lazım. Hemen hareket etmemek lazım. La siyema hele hele özellikle izâ kânel haberu sadiren an şahsin gayri adlin. Bak, bir o haber adil olmayan, yani fasık olan bir şahstan sadır olursa, ev şahsin muttehemin, itham edilen, yani itham yani mesela suzan yani kötü, he?
Töhmet altında bırakılan, töhmet altında bırakılan,
Töhmet, yani itham edilen bir adam olursa, fekâm min kelimetin nekala facirun fasikun sebebet kariseten minel kevaris.
suçlanan.
Birçok kelime var. Nekala nakletmiş facir, fasık insan sebebet, sebep olmuş kariseten minel kevaris. Büyük bir afet, büyük bir he?
Felaket. Felaket.
felakete sebep olmuştur. Ve kem min haber, birçok haber var. Lem yetesebbet minhu sami'u. Sami işiten onu iyice araştırmamış. Cerre vebal. Ha, vebal çekmiş. Ha, yani insanların günahına girmiş. Vebale katlanmış. Ve ahdese inkisamen. Ha, söyle inkisam işte ayrılmayı, ondan sonra e, evet ayrılığı ayrılığı ihdas etmiş, yani meydana getirmiş. Ha. İnkisam ayrılık, infisal, ayrılık. Ya eyyühellezine amenu in ca'akum fasikun binebe'in fetebeyyenu. Allah azze ve celle bize bak öğretiyor. Ha. Ey iman edenler, bir fasık bir haber getirdi mi tabi araştırın, araştırın, araştırın. Ve da'ati suretu, bu suret insan, davet ediyor insanları ilel islahi beynel mutehasimin, mutehasimin, ha, mutehasimeyn ve yahut mutehasimin, mutehasimeyn de olur. İki kişi birbiriyle mesela cedelleşiyor, tartışıyor, ha, yani birbirine karşı davalaşıyor. Onların arasını ıslah etmek, barış yapmak ve def'i udvanil bagin. Ha, sure bizi davet ediyor ile def'i udvanil bagin, o zulüm, tecavüz edenlerin tecavüzünü def etmeye davet ediyor. Ve in taifetani minel mu'minine iqtetelu fe aslihu beynehum. Bak iki taife müminlerden iqtetelu kavga ederlerse, dövüşürlerse fe aslihu beynehum, aralarını ıslah edin, aralarını barıştırın, onu düzeltin, he? Arabuluculuk yapın el ayet. Ve hazzereti suretu, bu sure-i şerife insanları sakındırıyor, sakındırıyor. Mine suhriyeti, ha, suhriye ala, ala etmek, vel hemzi vel lemzi, nasıl yani hemz insanların nasıl e, tan etmek, insanlara dil uzatmak, nasıl ayıplamak, vel lemzi kaş göz işareti yapmak, değil mi? Ha, nasıl öyle? Hemz yani insanları ayıplamak, ha, dil uzatmak. Lemz nasıl kaş göz işareti yapmak, yani onun aleyhine nasıl e, işaretler yapmak ya. E, ve nefret. Ha, ha. Bu sure-i celile insan bizi nefret ettirmiş minel gaybeti ve tecessüs, gıybeti, pardon, gıybeti. Ha, gıybet etmekten ve tecessüsü, casusluk. Casusluk yani nedir? Ee,
Laf taşıma.
hı? Gizli haber yani. Hı? İstihbarat. Ve zanni seybil müminin. Ha, kötü zan yapmak müminlere, nasıl ön yargılı olmak. Ve daat, ha, bu sure-i celile bizde ila mekarimil ahlak, üstün ahlak vel fadail içtimaiye. Ha, sosyal faziletler, sosyal yani nasıl içtimai yani mesela toplum toplumsal faziletler. Ve hine bu sure hazzeret minel gıybeti, sure bizi gıybetten sakındırınca ca'en nehyu, bu nehy gelmiş fi tabirin nasıl rai'in acib, yani ilginç ve nasıl müthiş bir tabir, acayip mesela e, ilginç bir tabir kullanmıştır. Ebda'hul Kur'an gayeten ibda. Ya, ya Kur'an onu son derece yani çok mükemmel bir şekilde yani burada canlandırmış, mükemmel bir şekilde bir örnek vermiş. Surete racülin, ha, bir adamın örneğini veriyor ki yeclisu, bak bir adam bir adamı gıybet yaparsa bunun örneği nedir? Buna benzetiyor. Bir adam yeclisu oturuyor ile cenbi ahin lehu meyitin. Ha, ölü, ölü, ölü bir Kardeşin yanında oturuyor, ölü bir kardeşi. Kardeşi ölmüş, onun yanında oturuyor. Yenheşu minhu. Ona ısırıklar vuruyor, ısırık. Ve yekul lahmehu. Yani bu ne kadar, nasıl, nasıl bir, nasıl iğrenç bir şeydir gerçekten. İşte gıybet etmek budur yani. İşte gıybet budur yani ha. Gıybeti buna benzetiyor ha. Yenheşu ondan ısırıyor. Ve yekul lahmehu. Yani ve la tecessesu. Casusluk yapmayın. Birbirinizin aybını araştırmayın. Ve la yagtab ba'dukum ba'den. Birbirinizi gıybet etmeyin. Gıybet et, gıybet etmeyin. Yani arkadan çekiştirmeyin. Eyyuhibbu ahadukum. İster mi sizden biriniz en ye'kule lahme ahi, kardeşinin etini yemek meyten, ölü, ölü ol, olduğu halde. Fekerihtum, elbette bundan ikrah edersiniz. İğrenir, iğrenirsiniz. El ayete. Ve ya lehu min tenfir acil. Ya lehu, ta acayip. Nasıl bir tenfir. Bizi insanları nefret ettiriyor. Acayip bir tenfirdir. Yani gerçekten ya ölü eti yenir, yenir mi işte? Gıybet edilmez işte. Ha. Ve hutimeti suretu, evet bu sure-i celile sonuçlandırılmış bir hadisi anil Arab. Ha. Arap o Bedevi Araplardan bahs söz ediyor. Bedevi Araplardan söz etmekle sonuçlanmış. Onlardan bahsediyor. Ellezine, o Bedeviler ki zannul iman kelimeten tukalu bil lisan. Zan, öyle zan etmişler iman, imanı kelimeten tukalu bil. Ha, iman budur. Bir kelime dille söyleniyor. İşte ben Müslüman oldum dese yeter. Ha, yani halbuki yani Müslüman oldum demek yetmiyor. Yani kalbinde iman olacak, yani söyle, ahlak olacak, ibadet olacak. Yani sadece dil ile Müslüman yetmez. Ve ca'u gelmişler o bedeviler yemunnûne ale Resulü sallallahu aleyhi ve sellem imanehum. Ha, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in üzerine minnet ediyor iman. Biz mümin, biz İslam işte e, İslam'a girdik, ha, iman ettik ha, diye onun başına kalkıyorlar ya. Ve kad veddahat hakikatel iman. Bu sure imanın hakikatini izah etmiş. Ha, gerçek iman nedir? Ve hakikatel İslam. İslam'ın gerçeği ve şurutel mu'minil kamil. Mümin-i kamil şartlarını izah etmiş. Ve vellezî, mümin-i kamil kimdir? Ellezî öyle bir kimse cema'al iman vel ihlas vel cihad vel amel salih. Bak bunların hepsini cem etmiş. Hem iman, hem ihlas, hem cihad, hem amel salih. İnnemel mu'minun ellezîne amenu billahi ve resulî sümme lem yertabu. Bak ya müminler kimlerdir? Allah ve Resulüne iman etmiş. Sümme lem yertabu. Hiç şüphe, kalplerinde kuşku, tereddüt yok. Ve cahadu bi amvalihim ve enfusihim fi sebillah. Mallarıyla nefslerini Allah yolunda cihad etmişler. Ulaike humus sadikun. Gerçek müminler bunlardır. İlâ ahir suretil kerime. Yani öyle müminim deyip geçmek olmaz. Et-tesmiyetu, bu surenin ismi. Sumiyet suretel isimlendirmesi nereden alınmış? Sumiyet suretel hucurat.
Yani ennallah Teala hucurat cem hücre. Hücre demek evler. Yani o şöyle hücre evler. Yani şöyle evet, birbirinden ayrı ayrı odalar, işte ayrı ayrı odalar. <laughs> لأن Allah Teala zekere fiha, çünkü bu surede zikretmiş hürmete buyutin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evlerinin hürmetini, saygınlığını ve yel hucurat. Hucurat aynı zamanda hucurat. Yani yan yana olan odalar. Elleti kâne yeskuna ummahatul müminin. Ha, orada kalıyorlardı müminlerin anneleri. Et-tahirat. Ha, o tertemiz olan, iffetli, şerefli, söyle o mümin, müminlerin anneleri, yani Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem zevce-i tahireleri rıdvanullahi aleyhinne. Ha. قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله إلى قول إن الله تواب رحيم من آية واحد إلى نهاية آية اثنا عشر. Birinci ayetten on ikinci ayete kadar. El-lugatu yaguddune gadda savtehu khafadahu khafete bi. Bak gadda savtehu, bak lügat, Kur'an'ımızın lügatını söylüyor bize. Sesini, heh, ses tonu düşürdü. Gadda savtehu khafadahu. Sesini düşürdü. Ha. Hı?
Sesini alçalttı.
Ve khafete bi. Yani sesini söyle sessiz sessiz oldu yani, ha, sessizlik. Ses tonunu düşürmek. Fasık, el fasık el harici min hudud şer. Yani şeriatın sınırlarını geçen, şeriatın sınırı.
Aşan.
Hı?
Aşan. Sınırı aşan.
Aşan. Ve huve fi fi asl iştikak, asl iştikak haraca şey fasık fe, fesaka mevdu'un lima yedullu ala ma'l harazet min kışya. Yani o kabuğundan çıktı. Kabuğundan çıktı. Veya retbe yonca mı acaba? Yonca mı diyorlar? Retbe yoncaya da denilir. Ha. Ha. Kışır kabuğundan çıkmış. Ve sümye fasikan li huruci an ita'a. İşte insan insana fasık çünkü Allah'a itaatten çıkmıştır. Allah'a itaat etmekten çıkmıştır. Yani şeriatın sınırından çıkmıştır. Ha. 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 Evet. Rutebe taze hurma. Ratbe taze bitki. Rutebe, rutebe. Hurma Allah. Hurma kabuğundan çıkıyor. Taze hurma kabuğu oluyor ya. Rutebe o zaman. Bunu siz söyleyecektiniz yani. Ben, ha, mutala etmiyorsunuz.
Zalimlik yapıyorsun. Nebe, en nebe el haberul ham. Önemli haber. Mühim, mühim. Nebe. Kâle Râgıb. Evet, İmam Râgıb demiş. La yuqalu lil haberi fil asli nebe hatta yekune fi faidetun azime. Bak aslında bir habere, bir, bir haber nebe denilmez ta ki onda büyük bir fayda olur. Yahsulu bi ilmun ev galebet zannin. Onunla bir bilgi olur. Ha, bir haber verir, birisi verir, insana bir bilgi verir. Veya galebet zan, yani yüzde yüz bilgi olmasa bile ne söyle, yüzde yüze yakın bir bilgi. Anittum vakatum fil anet. Anet. Anet ne huvel meşakka vel helak. Meşakkate girmek, helaka girmek, yani tehlikeye girmek. Kâle fil lisan el anetu el helak. Anet ve anetehu evka'u fil helke. Anet, anet helaktır. Filan adam filan adam ihanet etti ya, onu tehlikeye attı. El-Raşidun cem raşid ve huvel muhtedi ila mahasin umur. Güzel işleri yapan, güzel işlere söyle ulaşan. Tefiye tercihe, tefiye. Bagat i'tedet ve stalet. Haddini aşmış. Onu istatalet, elini uzatmış, zulmetmiş. Ve aslu mücavazetul haddi fi zulmi ve tuğyan. İşte bagat haddini aşmak, zulm ve tuğyanda, azgınlıkta. Telmizu taibu ha. Lemz işte ayıplamak, kınamak. Sebebun nüzul. Eh yani birinci e, madde ruye enne ba'del a'rabil cufat, o kaba kaba cufat kaba Araplar. Ha. Katı Araplar ca'u gelmişler ila hucurati ezvacin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in hücrelerine. Yani hücre-i şerif, hücre-i saadetin önüne gelmişler. Feca'alu başlamışlar yunadune Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i çağırıyor. Ya Muhammed bak. Yani böyle olmaz yani. Uhruc ileyna. Ya Muhammed uhruc ileyna. Öyle demişler. فَاَنْزَلَ اللّٰهُ اِنَّ الَّذ۪ينَ يُنَادُونَكَ مِنْ وَرَاءِ الْحُجُرَاتِ اَكْثَرُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ. O kimseler ki yunaduneke seni çağırıyorlar. Min verâil hucurat, hucuratların arkasından. Yani kapının arkasından. Yani he, kapı kapalıyken seni çağırıyorlar yüksek sesle ya Muhammed. Ekserum la çoğunlukla akılsız onlar, a, a, akılsız insanlardır. Aklı yok yani ha. Yani e, edep, izan bilmeyen insanlar, kendini bilmeyen insanlardır yani. Böyle çağrılır mı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? La tec'alu dua Resul beynekum ke duai ba'dikum ba'den. Yani birbirinize çağırdığınız gibi öyle çağırmayın. Yani ya ya Resulallah, ya Habiballah, ya Nebiyallah. Ha, böyle ismiyle çağırmak yani. Ha.
İkinci madde, ikinci ve ruviye enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem ba'asel Velide bin Ukbe ilel Haris bin Dirar. Haris bin Dirar'a göndermiş. O bir memleketin ağasıymış. Liyakbide ma kana indehu mine zekat. Onun yanındaki zekatı almak için. Elleti o zekat ki cemaaha min kavmi. Kavminden toplamıştı bak. Felemma sâlel Velid, bu Velid bin Ukbe gitti. Vekterebe minhum, onlara yaklaştı. Khâfe, korktu ve fezi'a, yani söyle ürperdi, korktu. Feraca, döndü ila Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, döndü. Korku, korktu gitmedi. Ve kal, dedi ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem innehum kad irteddu, bak. Onlar mürted olmuşlar. Yoldan çıkmışlar, dinden çıkmışlar. Ve mena'u zekate, zekatı men etmişler. Fehemme ba'du sahabet bil huruc ileyhim ve kitalim. Bazı sahabeler kastetti onlara doğru çıkma, onlarla savaşma için. Yani bak fe enzelallah ya eyyühellezine amenu, bak. Ey iman edenler, in ca'akum fasikun binebeyn, fasık bir insan size bir haber getirdiği zaman fetebeyyenu, araştırın, araştırın. Yani hemen harekete geçmeyin. Ha, pişman olursunuz, yanlış yaparsınız. C. Üçüncü madde an Enes radıyallahu anhu kal qile lin nebi sallallahu aleyhi ve sellem lev eteyte Abdullah bin Ubey ve huve ra'sul münafikin. Yani keşke ona bir gitseydin, yani onun işte bir ne söyle bir müşkilat yapıyor filan. Ha, bir ona gitseydin Abdullah bin Ubey. Fentelaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gitti ona doğru. Fentelaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ileyhi, ona doğru gitti. Ve rakibe himaren, bir himara bindi. Ve entelaka ma'ul müslimun. Müslümanlar da o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yürüdüler, yemşun, yürüyerek. Felemma ata'un Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ona ya gelince kâle lehu, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e dedi, bak Abdullah ha ne dedi? İleyke anni tenahha ve ebte'id anni, benden uzak ol, benden uzak ol dedi. Fevallahi lakad adani netnu himarike. Bana eziyet etti netnu o himarın kokusu, pis kokusu. Fekale racul minel ensar, ensarlardan birisi desi vallahi ne desin, ne dedi? Vallahi la himaru Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etyabu etyabu rihan minke. Vallahi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem himarının kokusu senden daha güzeldir. Pezevenk, ha, münafık dedi. Fegadibe li Abdullah raculun min kavmi. Onun kavminden işte onun e, ne söyle kabilesinden birisi onun için kızdı. Sen nasıl böyle dersin? Vallahi doğru söylemiş. Ha. Ve gadibe lil ensari aharun min kavmi. O ona kızınca o ensari olan zat ona tepki gösteren o münafıka tepki. Bu defa onun yandaşları çıktı. Onun, onun için ne söyle e, yani onu savunmaya çıktılar. Fekâne beynehum darbun, ha, birbirini bir kavga oldu. Bir ceridi hurma dalıyla vel eydi ellerle tekme tokat ve nial birbirine giriştiler.
Fe enzelallah ve in taifetani minel mu'minine iqtetelu fe aslihu beynehuma. İki taife, iki bölük müminlerden yani savaşsalar, kavga etseler aralarını ıslah edin, yani onları arasını, onları barıştırın, onları söyle arabuluculuk yapın el ayete. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.